Evet, yeniden merhabalar. yirmi sekiz Eylül Cumartesi bülteni ile sizlerle birlikteyiz. Görmüş olduğunuz gibi yeni bir mekandan yayın yapıyoruz. Ee, evimizi taşıdık ve e, yeni bir ofis diyebiliriz buraya. Yeni bir böyle arka planı falan daha halledeceğiz. Sizlere görsel anlamda da e, daha güzel şeyler sunacağız. Ee, daha dün buraya yerleştik ve henüz daha e, bazı işlemler bitmedi. Tabii cumartesi bültenini atlamak olmazdı. O yüzden sizlerle birlikte olabilmek adına, tercihlerimizi, fikirlerimizi sunabilmek adına da bu yayını yapıyoruz. Tabii görsellerden çok zaten sonuç önemlidir, fikirler önemlidir. Bu bağlamda da e, hepinize hoş geldiniz diyelim. Umarım kesintisiz, keyifli, güzel ve sonucunda da kazançlı bir e, günü geçirebiliriz. Ne yapacağız? Pazar videosu ayrı olacak bu sefer arkadaşlar. Cumartesi pazarı ayıracağız. Bu videoda sadece cumartesi günü maçlarını yorumlayacağız. Fena değil. Böyle basit ama güzel bir bülten hazırladım açıkçası. Böyle hani maçların adı kolay gibi biraz ama potansiyel para kazandırabilecek tercihler olarak duruyor. Bakarım artık sonucunu göreceğiz. Tabii ki e, hafta içi sizlerle birlikte olamadım. İşte bu taşınma meselelerinden dolayı da Avrupa Ligi'ni Şampiyonlar Ligi, şey pardon Şampiyonlar Ligi yoktu. Avrupa Ligi'ni es geçtim ama gruplar üzerinde en son Perşembe günü yurt dışı kuponu yapmıştım. Yine tam isabet geldi. Zaten burada maksimum bir fire veriyoruz. Akabinden dört beş kuponluk seriler yakalıyoruz. Herhalde kazançları, birimleri ee, yani şöyle bir değerlendirsek, toplasak falan çok ciddi anlamda kazançlar olduğunu düşünüyorum yurt dışı tercihlerinde. Ve Galatasaray Fener kombinleri aynı şekil. Yine derbiden sonra bu hafta devam edeceğiz gruplar üzerinde de. Tabii en son sizlerle de yine biliyorsunuz kasa katlama maçı olarak Beşiktaş Eyüpspor maçını tavsiye etmiştim. Videolarımızda da bu tarz değerlendirmeler yapacağız. Bugün yine potansiyel kasa katlanabilecek bir maç olarak tercihime gideceğim. Ama şunun uyarısını baştan yapayım. Al bu kasanın hepsini bu maça vur değil. Tam aksine belli bir bütçe belirleyerek maç maç ilerleyerek onu artırmaya çalışıyoruz. Bu da ufak bir e, videomuzun nasıl olsun heyecanı olsun değil mi? Böyle de bir bakacağız bakalım. Böyle bir tercih ilerleyeceğiz. Yine seçtim sizlere. Şöyle sırasıyla ilerleyelim. Freiburg Saint Pauli ekranda görmüş olduğunuz gibi bu maçla başlayalım. Ya bunu niye tercih ettim? Tabii hepinizin malumu ev sahibi ekip favori ama hani bizim iddaa oranlarında favori takımların oranları bir on beş bir yirmi maksimum seviyede net favorilerim bu oluyor. Tabii ki bir Münih değil ya da e, bir Leverkusen değil Freiburg ama potansiyel iç sahada da Saint Pauli'yi rahat geçebilecek bir takım olduğunu düşünüyorum ki Saint Pauli'nin özellikle ofans anlamında ciddi sıkıntılar yaşadığını ilk dört haftada görmüştük. Üretkenlik adına sıkıntılar yaşadığını. Evet, bir Leipzig'i durdurmayı başarabildiler. En azından gol yememeyi başarabildiler ama e, deplasmanlarda çok fazla büyük başarılar beklemiyorum onlardan. Mucizevi işler beklemiyorum. E burada Freiburg'a da iç sahada e, bir elliye yakın oran açmış. Birkaç eksik var Freiburg tarafında ama bence kazanabilecek potansiyelde maç, en azından ideal bir oran olarak, ideal bir tercih olarak maç sonu bir Riske atılabilir diyorum. Hatta belki böyle handikap tercihine giderim. ikiden fazla maçın oranı var ama tekrar vurgulayayım. Yani bana yeter, idealciyim vesaire. Bu oran kafidir. bir kırk iki, yurt dışına bir yetmişe yakın oranı var maçın. Maç sonu bir olarak yorumlayacağım. Çok fazla üzerinde de durmayacağım bu karşılaşmanın. Evet, Wolfsburg Stuttgart. Valla ben Stuttgart'ın o üç bir yenildiği Real Madrid dahil, sonrasında oynadığı zaten Dortmund maçına bir şey demiyorum. Yani ezdiler geçtiler. Üretkenlik desen, orta sahaların hücum beslemesi desen, kanat opsiyonları, kanat atakları desen, ne ararsan bulabileceğin bir e, maçtı o maç. Ama Real Madrid bile üç birlik skoru aldatmasını izleyenler beni daha net anlayacaktır. Ellerinden kaçırdılar. Yani Stuttgart'ın oyununda bir istikrar var. Sadece sonuç anlamında değil, oyun anlamında da belli bir istikrar var. Ama bu ofans gücü, bu ofans oyunu, bu e, sürekli rakibin ikinci bölgesine basan oyununda da potansiyel geçiş oyunlarına da e, müsaade edebilecek bir de yapısı var. Yani her maçta da gol yiyebilecek bir yapısı var Stuttgart'ın. Tabii ne diyeceksin? En basitiyle iki buçuk üste yorumlayacağım bu maçı. Yani Stuttgart'tan en az iki gol bekliyorum bu maçta. Hani deplasman bir buçuk üstte falan da çok değerli oranlar açılmış bu aradan. Dileyenler değerlendirebilir. Bakın bir altmış bandı oran var. Ama e, en idealiyle iki buçuk üst beklediğim bir karşılaşma. Peki bunu çok çok daha yükseğe nasıl çıkartabilirim diyenlere, valla bu maçı iki buçuk üstünde iki falan yaparsanız iki buçuk bandında oranı var. Değer mi? Değebilir. Denenir mi? Denenir. Hani iki buçuk oranı bir maçta iki buçuk oranı nereden buluyorsun? Birçok farklı riskleri alıyorsun vesaire. iki handikap, üç handikapa da gidiyorsun ideal maçlarda. Burada belki bu tarz bir deneme olabilir. bir üç gibi de skor tahminim olsun. Ama en basitiyle belki Wolfsburg üç sıfır kazanır bilemem ama ben iki buçuk üst diyorum. Bu maçın en ideal tercihini iki buçuk üstte yorumluyorum. Tamamen Stuttgart özelinde bir değerlendirme yaptım. Hem gol atma hem gol yeme yönünden değerlendirme yaptım. Tamamen Stuttgart oyununa dayalı bir yorum yaptım burada. İzlediğimiz Stuttgart bizlere oyun istikrarı anlamında golü fazlasıyla vaat ediyor. O yüzden de bu maçın golleri değerlidir diye düşünüyorum. Bakın bu maç yarın sıfır sıfır biterse, bir sıfırda kalırsa emin olun kaleye otuz şut falan çekilmiş olacak. Kaçan net pozisyonların sayısı en az dört falan olur görüşündeyim. Belki VAR'a takılır, belki penaltı kaçar, o şekilde olur. Onun dışındaki tüm opsiyonlar bu maçın üst ihtimalini bize getirir gibi duruyor sanki. Böyle bir yorum yapmak istedim. Tabii Stuttgart'ta futbolcu anlamında böyle tek tek incelersek çok önemli yıldız diyebileceğimiz, çok böyle öne çıkan bir oyuncu yok. Evet, Deniz Undav'ın performansı önemlidir. İşte yirmi altı yirmi yedi milyon euroya transfer ettiler. Demirovic aynı şekilde, Bilal Touré olsun ama hani çok böyle ee, net yıldız olmayan, daha çok takım oyununa dayalı, takım disiplinine dayalı bir oyunları var. O yüzden de bakalım, merak ediyorum onların performansını. Bu şekilde yorumlamış olalım bu karşılaşmayı da. Geçelim bir diğer maçımıza. Tabii cumartesi günden Süper Lig'den Galatasaray Kasımpaşa maçını illaki yorumlayacağız. Bu arada arkadaşlar şu beğenilere bir şöyle yüklenelim. Sizlerden beğeni desteği bekliyoruz. Önemlidir diye vurguluyorum ve Galatasaray maçı şimdi şöyle bir durum yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Ya bu kadrolarla Galatasaray, Fener olsun. Hele ki şu an Galatasaray'ın, bak net söylüyorum, İşte bu Osimhen'i, Icardi'yi, Batshuayi forvet hattını izleyen nesil çok şanslı bir nesil bence. İşte bizim yaşımızda artık kırka dayanan biri olarak, işte otuz yıldır falan Galatasaray kadrosunu takip eden biri olarak bu kadar güçlü hücum hattını bugüne kadar görmemiştik. İşte zamanla gelip geçen parlayan yıldızlar oldu. İşte bir ara Jardel gelmişti mesela, çok önemli yıldızlı dönemin. Ama işte tek de örneğin işte bir sezon oynadı gitti vesaire. Ee, bu denli rotasyonu güçlü. Bu denli, yani şu an düşünüyorsun şimdi Icardi mi başlasa, e, Osimhen mi başlasa? İkisi de başlamalı. Bir an onu düşünüyorsun. İkisi başlarsa geriye kimi koyacağım ya da işte Osimhen'i mi biraz geriye çekip Icardi'yi net forvet bıraksam ya da Osimhen mi ileride dursa Icardi'ye, o kadar fazla şey düşünüyorsun ki hepsini oynatmak istiyorsun çünkü. Ve biz Batshuayi deyip geçmeyelim. Yani evet bir Beşiktaş'ta Fener'de oynadığını biliyoruz ama bu oyun, bu oyuncunun milli takım performansları geçmişteki ya da Chelsea olsun oynadığı bir sürü takım olduğunu da biliyoruz ki Batshuayi şu an göz önünde bile değil yani. O yüzden Galatasaray'ı şu an takip eden, Galatasaray'ı izleyen nesil çok şanslı bir nesil bence hücum anlamında. Ee, ya bir ara işte e, sosyal medyada görmüşsünüzdür. Şampiyonlar Ligi'nde Eren Derdiyok çıkıp Muğdat Çelik giriyordu oyuna Galatasaray'da. Yani nereden nereye dedi insan düşünmüyor değil. Tabii bu Galatasaray'ın her takıma rahat, hele ki Süper Lig'de, hele ki Anadolu takımlarına karşı üç dört gol atma ihtimali hep olacak. Bu tehdit hep olacak. Osimhen'e bakma gol atamadığına, tabii attı falan, defansa çarptı, ona yazılmadı, o ayrı konu ama e, rakip defansları yıpratan da bir oyun olduğunu net bir şekilde söyleyebilirim. Bakın PAOK maçında bile Osimhen'in ayağına top geldiğine dikkat edin. üç dört oyuncu ceza sahası içinde aynı anda basmaya çalışıyor ve bu yüzden Galatasaray'ın diğer oyuncularına da boşluklar kalabiliyor. Yani Osimhen'in varlığı bile bence önemli bir etki yaratıyor Galatasaray'a avantaj açısından. O yüzden gollerine de başlarsa ne kadar zaten üretken, ne kadar değerli, ne kadar çünkü şu anda yanılmıyorsam forvet anlamında, ileri uç anlamında dünyanın en değerli dördüncü oyuncusu olması lazım. yüz milyon eurodan fazla değeri olarak gözüküyor. Ya kiralık bile gelmiş olsa bu oyuncuyu buraya getirebilmek büyük başarıdır diye düşünüyorum. Benim net yorum bu şekilde olacak. Tabii maç genelinde maç performansına bakarsak Galatasaray'da hani tüm oyuncuları hangisi olsun değerlendirirsek şu anda hani bir Torreira Sara ikilisi oldu. Gabriel Sara. Ya Championship'ten alıp geldin ki orada oynamış bir oyuncu. Sezon boyunca oynamış oyuncu. Hazır bir oyuncudur bence. Championship çok zor bir ligdir. Çok net bir güzel transfer oldu bence Galatasaray açısından. E Barış Alper Yılmaz zaten birebir geçişleri olsun, E, rakibi yorma olsun etkili. Mertens ne olursa olsun yaş ilerledi vesaire, olur mu olmaz mı, sonradan mı girer, işte erken mi çıkar derken yine bu sezonki performanslarını görüyoruz ki en önemli transfer diyeceğim ben ona Galatasaray'da olmasına rağmen Yunus Akgün son iki maçta alıp götürüyor. Her yere basıyor sahada.
Ee, yani Galatasaray'ın bu performanslarından sonra yani burada Kasımpaşa nezdinde ancak Kasımpaşa gol atabilir, gol atar, gol olabilir falan derim ben. Ama Galatasaray'dan da bir yer üç atar, iki yese beş atar. O tarz yorumlar olabilir. Sonuca gelelim, biz Galatasaray'a burada nasıl bir oran bulabiliriz? Galatasaray maçından nasıl kazanabiliriz? Yurt dışı diyorsa maç sonu bir zaten Galatasaray kazanır alabilir. Ama ben burada ilk yarıdan goller beklerim. Onu söyleyeyim. Mesela bu maçın alınabilecek, değerlendirilebilecek tercihlerden bir tanesi ilk yarı bir buçuk üst olabilir. Şunu diyebilirsin sen de. İşte geçen hafta derbiden çıktı. Bu hafta içi PAOK'la oynadı. Aynı kadroyla oynadı. Şimdi Kasımpaşa'yı da hemen hemen aynı kadroyla çıkacak. Nispeten yorgunluk olur mu? Evet, olabilir. Bunlar da olabilir ama ee, ne olursa olsun Galatasaray'ın bugün yedekten bile oyuna dahil olabilecek ki Berkan Kutlu mesela, o bile hazır yani şu an. O bile fazlasıyla hazır orta sahada. Ona bile güvenebilirsin şu an. Değil mi? Yani hani Jelert mesela çok Jelert çok beğenilmedi başlarda performans ama elinde hazır bir oyuncu var. Yani geçen sene Kopenhag'da oynamış. Bu sezonda iyi kötü maç performansı olan bir oyuncu. İşte defansta Sanchez, Abdülkerim'le başlıyorsun. Nelson var yedeğinde örneğin. Ne bileyim, ya da Nelson oyuncusu onlardan bir rotasyonda olacak. Ee, Kerem Demirbay geçen sezon önemli performanslar sergilemiş. Şu anda rotasyonda kullanılan bence hazır bir oyuncu. Bunun gibi Galatasaray'ın alternatifleri de var. Ee, burada Galatasaray'dan galibiyet zaten bekledik. Oranı dediğim gibi ilk yarı iki golüne girilebilir. Bu riskle gidilebilir diye düşünüyorum. Ama ben bunu maç sonu olarak nasıl yükseltebilirim? Ee, ya gollerle birlikte Galatasaray galibiyeti alırsam en ideal iki buçuk üstü bir yaparsam bir kırk oranı çekerim. Hatta demiş olduğum gibi e, ben Galatasaray'dan ya gol yeme ihtimali de hep var Galatasaray'ın, ne olacak? Bu denli hücum opsiyona dayalı, bu denli rakip alanda basan bir takımın mutlaka geçiş oyunundan gol yeme ihtimali vesaire var. Bunu görüyoruz zaten maçlarda, oynadığı tüm maçlarda. O yüzden belki e, üç buçuk üstü bire kadar taşıyabilirim. iki oran var. Ama en idealiyle benim yorumum iki buçuk üstü bir olacak. Ama ilk yarı bir buçuk üstü beklediğimi de net bir şekilde söyleyebilirim. İlk yarıdan da fazlasıyla pozisyon izleyeceğiz. Biraz şanslı olursak da o iki gol gelebilir gibi diye düşünüyorum. En azından bir yetmişe e, geçen bir oranla riske değer olarak görüyorum ben. Son karar sizdedir. Bu maçta skor tahminimiz şu olsun değerli dostlar. Ee, Galatasaray'ın ya demiş oldum gol yeme ihtimalini görüyorum. Yani üç bir üç bir gidiyorlar. Bu maçta yine böyle üç bir aslında bekliyorum. üç bir ile dört bir arasında gidip geldim. Hadi üç bir yapalım. Bu maçta da bir üç bir beklenebilir gibi sanki Galatasaray'dan o tarz bir maç olabilir görüşündeyim. Bakalım neler olacak, hep beraber izleyeceğiz. Hani e, bu yorgunluğa dayanı işte hafta içi oynadı vesaire diyorsanız o yüzden ilk yarı belki Galatasaray işi daha erken çözmeye çalışır. İkinci yarı daha dinlenerek oynar ya da ikinci yarı hamlelerle soğur biraz daha maç değişiklikler vesaire. Bakalım neler olacak, göreceğiz hep beraber. Ee, Young Boys Grasshoppers maçıyla devam edeceğim.
İsviçre'den. Ya bu maçı da niye aldım? Çok fazla İsviçre'ye bulaşmıyorum. Hepinizin bildiği gibi bu sezonda değerlendirmedim henüz ama tabii Young Boys'un biraz panik havasında oynadığı karşılaşmalar var. Niye? Geçen sezonun şampiyon olmuş vesaire. Bu sezon çok kötü başladılar. En son işte Winterthur deplasmanı dört bir ile galip geldiler. Ama önceki maçlarında da gördük ki Young Boys bir an önce yukarı çıkarabilmek, puan alabilmek adına da bir panik oyunu sergiliyor. Bu da onların yani mutlaka rakiplerine fazlasıyla pozisyon bulmasına da neden olabiliyor. Ama her ne olursa olsun Young Boys kadrosunun ben yine sezonu hani şu anda ne kadar toplarlar bilmiyorum ama ilk üçte bitirebileceğini düşünüyorum. Yani o seri galibiyetler bir yerde zaten gelecektir. Tabii rakip Grasshoppers aslında geçmişi çok güçlü bir takım. Ee, yani yine yaşı en az bizim kadar olanlar bilir Grasshoppers'ın bu Şampiyonlar Ligi performanslarını, Avrupa'da neler yapabildiğini ya da bu ligde ama hani İsviçre Ligi de öyle bir lig ki bazen böyle şampiyon olmuş takımlar ileriki dönemlerde küme düşüyorlar falan, o tarz durumlar da olabiliyor. Biz işimize bakalım. Grasshoppers da çok e, geriye yaslanan falan bir takım değil. Net söyleyeyim, alt biten maçları da dahildir buna. İleride sürekli gol, gol arayan bir takım. E burada da hem de iç sahada şey pardon deplasmanda Young Boys karşısındalar. Yani iki takımın gol atma ihtimali var burada, onu belirteyim. Yani ben burada Grasshoppers'tan, Young Boys'tan gol bekliyorum. Ama sonucunda da yine böyle gollerin gelebileceği, belki üç atar tek başına Young Boys, bilemiyorum. iki buçuk üst en idealle gidebilir bu maç. bir kırk oran vermiş. iki buçuk üst olan maçları biliyorsunuz, işte Münih maçını açılıyor bir on oran işte ya da potansiyel gol beklenen maçları artık bir yirmi falan açıyor. Böyle bir kırk falan bulduk mu seviniyoruz açıkçası. O yüzden burada da bir iki buçuk üst oranına bir kırk bir kırk açılmış. Riske değer görüyorum. Ama ne yaparım? üç buçuk üstü de değerlendirebilirim belki ben burada. ikiden fazla oranı var. Aslına bakarsanız Young Boys galibiyeti bekliyorum ama işte o seri galibiyetler ne zaman gelir? Ee, tam böyle kendini geçen hafta evet onun sinyalleri verdi. Biraz toplanmışlar artık. Biraz daha e, net oyunlar var sahada ama çok da tarafa güvenemediğim için golleri mantıklı gördüm, akılcı gördüm ki Grasshoppers'ın da potansiyel tehlike olduğunu da düşünüyorum ben her maçta kimle oynarsa oynasın. Onlardan da gol beklediğim bir karşılaşma olduğu için genel maçın gollerini almak daha mantıklı geldi. Demiş olduğum gibi iki buçuk üst ya da risk severlere üç buçuk üstü tavsiye edebilirim. Böyle geçelim bunu da. Ve gelelim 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 hangi maça? Bir diğer karşılaşmamız Monaco Montpellier. Ya şöyle bakıyorum Monaco'nun oyununa. Aslında sezon başından beri hatırlar mısın? Alt biten maçları dahi ben hep gollere yorumladım. Ondan sonra dedim ki ya maçlarda çok pozisyon oluyor ama bir türlü üste gitmedi. O Lyon maçını hatırlayın. Ee, Saint-Étienne maçını hatırlayın. O hele o Saint-Étienne ilk hafta mıydı? VAR'dan dönenler, çizgiden çıkanlar. üç tane ne VAR'dan döndü ya. İşte böyle olunca da ondan sonra golleri yorumlamadım artık. Ama gördünüz benim Monaco üzerinden yaptığım analizlerin ne kadar değerli olduğunu. Auxerre maçı üç sıfır, Le Havre maçı üç bir, Barcelona maçı iki bir. Yani hazır böyle bir kadro varken, hazır böyle Monaco oyunu varken, bildiğimiz yani analiz edebildiğimiz Monaco oyunu varken Monaco maçlarının hepsinde gol beklemek Çok mantıklı oluyor ki Monaco'nun transferlerinden de bahsetmiştik. Bu sezon geçen seneye göre daha üst sıralarda olmasını beklediğimizden de bahsetmiştik. Monaco'dan daha net sonuçlar gelebileceğine de bahsetmiştik. Nitekim de almaya başladılar. Yani beş maçta ligde dört galibiyetleri bir beraberliği bulunuyor Monaco'nun. Montpellier ya tabi e, son hafta galip gelmelerine rağmen çok abi çok açık veren bir defansları var. Yani bilmiyorum maçlarını izlediniz mi? Auxerre'de üç iki yenerken görmüşsünüzdür bunu. Rennes, Rennes deplasmanında üç sıfır yenildiler. Paris maçında dağılmışlardı. altı gol yemişlerdi. Hani belki bu ligin en kötü defans hatlarından biri olduğunu söyleyebiliriz. Yani hazırda böyle bir Monaco varken, ofans gücü, hücum gücü bu kadar güçlü Monaco varken ki deplasmandalarsa burada Monaco'dan ben ya en az üç gol bile bekleyebilirim. Bak ne söyleyeyim bunu. Monaco üç bile atabilir bu karşılaşmada. Ev sahibi iki buçuk üstte açılan orana hemen bakalım şöyle. Notlarımı almıştım ama bir kez daha göz gezdirdim. bir doksan oran var. Tabi bu biraz riskli olabilir. Yani işte iki oran civarı arananlar belki ev sahibi iki buçuk gol üstünü değerlendirebilir. Ama ben bu maçta en idealiyle evden en az üç gol bekledim söyledim ama bunu en ideale çekersek maç sonu iki buçuk üstüne girebilirim. bir otuz oran var. Çok böyle bir kırk altı iki buçuk üstleri bir maçta üç gol bekleyeceksem dediğim gibi en az böyle bir otuz beş bir kırkları görmeli diye hep vurguluyorum ama e, ya bana da yeter diyenler olabiliyor. O yüzden en ideal iki buçuk üstü yorumlayalım. Bu arada yine böyle katlamadan Beşiktaş maçını alanlara, bizle beraber ilerlemek isteyenlere, kazananlara burada da bir iki buçuk üst katlamada Monaco Montpellier maçının iki buçuk üstünü tavsiye edeceğim. Değerli dostlar, onu belirteyim. E tabi ben burada goller bekliyorum ama bu kadar Monaco'yu da anlattım. Burada Monaco tarafından da değerlendirmeyi işin içine katarsam, yani bir iki buçuk üstü bir yaparsam da bir altmış bandında oran var. Bu da gayet akılcı duruyor. üç sıfır, üç bir, dört sıfır, dört bir bandında bir Monaco galibiyeti beklenebilir görüşündeyim açıkçası. Böyle de bir maç bekliyorum. Montpellier'in kırılgan yapısına da güveniyorum. Monaco'nun hücum gücüne güvendiğim kadar Montpellier'in de kırılgan yapısına güveniyorum. O bir iki gol yedikten sonra e, daha geniş boşluklarda bulabiliyorsunuz. Çabuk oyundan kopabilen bir yapıları var. Ona da güveniyorum. O yüzden de bu maçtan da hem golleri bekliyorum hem Monaco galibiyetini bekliyorum. En idealini iki buçuk üstü yorumluyorum. Yanına isteyenler tarafı da alabilir diyorum. Ya da üç buçuk üst, dört buçuk üst sendedir. Ev sahibi iki buçuk üst mantıklıdır. Tüm tercihleri Monaco'nun en az üç gol atarına dayandırıyorum bu arada, onu da söyleyeyim. Ee, bakalım neler olacak, göreceğiz hep beraber. Yine merakla beklediğimiz ama sonucunda güvendiğimiz bir karşılaşma. Göreceğiz. Bakalım artık. Ee, çok eksik cezaların üzerinde durmalım. Çok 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 önemli eksikler olursa takımlarda onları vurguluyorum. Çok uzamasın video diye. Onları söyleyeyim değerli dostlar, biliyorsunuz zaten. Ee, başka başka maçlarla ilgili anlatacağımız bir şey kalmadı. Ee, beş maçı yorumladım sizlere. Bu beş maç üzerinden güzel ideal tercihler çıkar. iki oran, üç oran, beş oran ne istiyorsanız hepsini belki alternatifleri değerlendirirsiniz. yirmi otuz oranda bulabilirsiniz. Son kararlar sizdedir burada. Ama e, şöyle size tavsiyem ne olabilir? Bakın e, gündüz seansı Bundesliga ideali yaparım. E, Freiburg galibiyetini alırım. Stuttgart maçının Gollerini alabilirim belki. Böyle bir ideal ikili yaparım. Değil mi? Mantıklı duruyor böyle iki iki üç üç kombinler. Ya yüz atarım iki yüz alırım. Neden kötü? İlla ki böyle yüze bin, beş bin, on bin almamıza da gerek yok yani. En azından bastığımız para da gitmesin. Ufak da olsa bir şeyler kazanalım. Kazanmak her zaman önemli bu işte. Ee, Galatasaray maçını tabii ki illaki değerlendireceğiz. Özellikle yurt dışı kuponları bakın arkadaşlar en idealiyle alıyorsunuz. Ben böyle handikaplar diyorum, ilk yarılar diyorum, bazen üç, iki buçuk üstler diyorum. Adam bir buçuk üstte buluyor yurt dışında oranı. İşte Galatasaray'ın tek başına şu an bir otuzdan fazla oranı var yurt dışında. Öyle bir değerlendirme yaparsın. İşte Young Boys maçının gollerini alırsın ya da Monaco maçının direkt sen tarafını alırsın. Biz burada oran bulacağız diye bin bir takla atıyoruz falan ama seni idealleştirirsin rahatlıkla iki buçuk üç oranında özel yurt dışında yaşayan dostlarımız bulabilir. Ee, diyelim başka başka söyleyeceğimiz bir şey kaldı mı? Beğenileri sor söylemiştik. Sizin yorumlarınıza bakacak olsak Mage in the House, oh be sonunda yakaladım abi, selamlar özledim ben demiş. Çok özledim. Şarap hoca ne peso emeğine sağlık hocam demiş. Eyvallah değerli dostum. Almanya'dan devam diyorsun demiş. <laughs> Yeni yerin hayırlı olsun demiş Memo. Sağ ol Memo. Memo buradaysa tamam bak. Memo canlı yayınlara katılıyorsa o gün güzel geçiyor. Bakacağız artık. Evet, bu şekilde yorumlayalım. Umarım güzel ve şanslı cumartesi hep beraber geçirebiliriz. Ee, sonraki bültenlerde görüşebilmek adına kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.